Selam arkadaşlar, nasılsınız? Mortal Kombat'ın yeni bölümündeyiz. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz Jade ile Kotal Kahn arasında bir anlaşmazlık çıktı. Kano'lar gelmişti, basmıştı Johnny Cage'lerin üstünü. Şimdi en sonda Kitana Shiva'yı ikna etmeye gidiyordu. Kötü kan. Bakalım Kitana'nın bölümüne geldik. Neler olacak çok merak ediyorum ben de. Bu arada 7. bölüme gelmişiz. 5 ve 6'yı oynadık önceki bölüm. Hadi bakalım devam edelim şöyle kötü kan.
You are passionate, Princess Kitana, but I am not persuaded.
Aha, buradayız. Bu arada Kitana oğluymuş şeyin, Shinnok Kronika'nın. Orayı kaçırmıştım ben.
Queen Sheeva, haven't your people fared better under Kotal Khan than Shao Kahn?
In some ways.
Oo, yas geliyor.
But we can only guess which Khan will prevail in this struggle. We gain no advantage choosing sides now.
Aha.
Princess!
Liu Kang, why are you here?
Aa, Kung Lao ile Liu Kang'le geldi.
Kotal Khan has been captured by the Tarkatans. We must act quickly, before he is executed.
My people will not rally to a Khan held in chains.
We have Earthrealm's support, Your Highness. With yours, we can guarantee victory.
There is no path to victory without the Tarkatans. If they can be swayed to Kotal Khan, it would be to our advantage to join him.
Aha. Al işte. Düşmanımız oldu abi.
I will return, Queen Sheeva, with the Tarkatans at my side. Together we will march on Shao Kahn.
Birlikte yok edeceğiz diyor. <laughs> Kolektöre bak, yine çantaya bir şeyler atmış gidiyor. Abi Kotal Kahn çok kötü oldu burada ya. Koskoca Kotal Kahn'ı at arabasına yükleyip götürüyorlar ya lan. Daha yeni uyandı. Ha, Skarlet de orada. Aa, Jade'i de tuttular.
What is it about Jade's blood that intrigues you, Skarlet?
Edenian blood is most sweet, Your Excellency. It is also a rare commodity.
Oo. Nadir bulunur diyor. Jade'in kanını istiyor abi Skarlet. Bu da kan büyücüsü. Skarlet. Şey, buna karşılaşmalarında vampir misin diye soruyordu ya. Kim soruyordu? Terminator Skarlet'le karşılaştığı zaman.
Where are they taking him?
To the Colosseum, no doubt.
Then we attack now.
We'll never sway Baraka to Kotal's side by taking the offensive. We must turn Baraka first, then attack Shao Kahn together.
The Tarkatans won't grant an audience. Their instinct will be to attack.
Not to mention Jade. At the first sign of trouble, they could kill her.
I have an idea.
Oo. Barakalar biliyorlar vallahi bıçaklarını, kemiklerini.
Who is in charge here?
Aha. Burada yetkili kim? <laughs> Üstlerini Kotal Kahn adamları gibi şey yapıyorlar. Aa, Jade ne yapıyor bu?
Almost done. Then time to feast.
Manyağa bak. Aa. Çekti bütün kanını kızın. Kitana. Yardım et kankana. Eyvah, öldürdü Jade abi. Bir şeyler yaptı Jade ama.
Princess Kitana.
Emükledi bütün kanını.
Our gift for Shao Kahn. We wish to join his fight against Kotal.
All those years, the Khan's high and mighty daughter, now brought low by common soldiers. Have you learned finally that you're no better than the rest of us?
She is for Shao Kahn. We demand to see Baraka.
You won't be seeing anyone. Liu Kang.
Oo, anladı abi. Oo. Oo, Skarlet vs Kitana mı? Skarlet yok ettim sana. Jade'e dokunmayacaktım koçum. Gel bakalım buraya. Kaç. Yakala kız şunu. Fırlat yelpazesini kafasına. Bizim Jade. Oo. İşte şimdi tam bir kedi kavgası arkadaşlar. Hadi bakalım.
You betrayed your father, Kitana.
Babamıza ihanet.
I was Shao Kahn's daughter by conquest. He stole Edenia from its rightful ruler, the father I never knew.
Because your people and your bloodline were weak.
Hadi bakalım. Gel bakalım Skarlet. Sana süper yelpazelerin fırla... Aha. Sana süper... Oo, dövüyor bizi. Yelpazelerini fırlatacağım şimdi sana, göreceksin. Nasıl fırlatıyorduk yelpazeleri onu da hatırlamıyorum. Şöyle mi fırlat? Aa, fırlat, buldum buldum. Al iki tane. Hop. Skarlet de fena çıktı yalnız ha. Oo. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oo. Vallahi kazanıyor. Nasıl bir komboydu hiç fikrim yok. Hop. Alırım. Buradan bir tane Fatal Blow'a bakar sadece. Serseri yürü buradan hadi bakalım. Kitana'yı tanıyacaksınız. Bana Prenses Kitana derler. Aa, bir HP'si kaldı bu arada. Hop. Hadi uza buradan.
I will execute you.
Hadi bakalım, yok edeceğim diyor sana. İnfaz edecek bak Kitana. Abi Skarlet. Şöyle iki tane fırlatayım. Havadan da fırlatıyorduk galiba ama.
Skarlet bir dakika. Abi çok felaket bir şey bu ya. Şöyle bir tutayım seni. Tutamadım. Tutturmuyor kendine. Baraka'yı tutup fırlatsam kafana. Kendine bıçak sokuyor bak. Gel bakalım.
Away, witch.
Hadi. Aa cadı diyor. Uzaklaş cadı diyor. Uzaklaş pis cadı.
Earn my respect.
Hadi bakalım uza buradan.
There is more to power than conquest, Skarlet.
Yönetim fetihten daha fazlasıdır diyor. Aa.
As requested, zero casualties.
Jade, are you all right? We must find Baraka quickly to save Kotal.
Baraka won't join us. Kotal's hate for the Tarkatans runs too deep. If I hadn't stopped him, Kotal would have executed them all.
Oo.
Yes! Kotal has made his intentions plain.
Aha. Aralarında İngilizce konuşmayı bilen de var. <laughs> Bir dakika dur. Geldi Baraka abi. Liderler geldi. Haydi bakalım.
Baraka, please listen.
Dur.
No more Tarkatans need to die.
Anlaşır anlaşır.
Kotal Kahn threatens all Tarkatans. In the new era, Shao Kahn will rule.
Oo, yeni çağda. Abi ne Shao Kahn sevdalısı çıktınız kardeşim be. Ne Shao Kahn sevdalısı çıktın. 20 senedir bıkmadın Shao Kahn'dan. Gel bakalım. Gel bakalım. Tutup fırlatayım seni şöyle. Oo, kafamıza vurdu. Şöyle bir. Gel bakalım buraya. Prenses Kitana. Yapıştır Kitana. Acıma.
You lack elegance and grace.
Çok iyi ya. Kitana da çok güzel. Hop. Oo, teleport oluyor bu. Nasıl oluyor bunu bilmiyorum. Şu bu hareketi güzel bayağı. Kombosu bayağı hoşuma gitti. Hop. Havadan atıyor muydu? Aa, havadan da atıyor evet. Havadan da atıyor. Uzaklaş. Pis. Git buradan. Hava. Aha. Gel bakalım. Uza buradan.
Hear me, Baraka. I speak truth. Jade, Liu Kang, Kung Lao, stand down!
Geri çekini.
Nar Combat Traka!
Aha. Savaşı kesin diyor.
Speak. You've earned the chance.
Shao Kahn has pitted Outworld's peoples against one another for millennia. And for what?
Oo.
The honor of dying in his wars? We must fight for each other, Baraka, not with each other.
Kotal wants us dead. He said as much to my face.
Aid us, and I'll make sure you sit at Kotal's table.
Hadi bakalım. Tarkatanları alırsak arkamıza çok güçlü olabiliriz.
Which do you prefer, Baraka? To be Shao Kahn's slave or Kotal Kahn's trusted ally?
Oo. Shao Kahn'ın kölesi olma Baraka.
No one has ever made Tarkatan such an offer. But these are your words, not his.
Help me save Kotal Kahn. We'll ask him together.
He offers less, I'll slit his throat.
If he offers less, Baraka, I'll help you.
Oo. Tamam, kafa aldık abi. Bu zaten bu Tarkatanlar, bu Barakalar şey ya. <laughs> Hemen yani arkadaşlar direkt yön değiştirebiliyorlar.
You've suffered too long at this pretender's hands, but I've returned, and I will save you from his madness.
Sıkıntı yok var. Oo geldi. Bak bak bak, adamı infaz edecek, görüyor musun? Shao Kahn abi yapar bu adam. Her şey yapar bu adam.
Build the Empire. All realms will tremble before me.
Tüm alemler önümde titreyecek diyor.
Outworld will again be conquerors, never the conquered.
Outworld. Abi bunlar da tam kaos istiyor. Kaostan besleniyorlar. Hadi bakalım. Oo. Aha geldiler. Vallahi geliyorlar abi. Ne zorluyor böyle kapıyı bu kadar? Neyle vuruyorlar böyle? Oo, koç başıyla girdiler vallahi. Geldiler Kitana, Baraka, Erron Black, bütün... Erron Black mi o, kim oradaki? Erron Black değil ya. Erron Black de burada abi. <laughs> Hepsi vallahi o loot yapmaya gelmiştir. Liu Kang. Shiva da gelmiş. Aa, Shiva da geldi. Dur bakalım. Shiva?
Where's this boldness been hiding, Kitana? Had you shown it before, I'd have had no need for Mileena.
My sister was an unholy monster.
Aha.
Exactly like you, father.
Aha. Aha, kurtarıya bak. Aha, kolektöre bak, kolektöre. Kopar kız şunun kollarını. Şunu.
Ungrateful shrew, born to privilege which you throw away.
Aa, nankör fahişe diyor bize.
Who are you to judge me?
Sen kimle bir...
You have not known cold or hunger. If you Head, you would value the gifts Shao Kahn.
Sen bir prensesse senin ben bir önce kollarını koparayım, sonra da dilini koparayım da bir prensesle nasıl konuşur öğreteyim sana. Bir dakika, fatality yapacağım sana. Terbiyesizi görüyor musun sen? Ben Outworld'ün prensesiyim lan. Aa bak bak nasıl giriyor. Prenses Kitana diyeceksin bana. Bir dakika. Kolektöre bak sen be. Seni şu çukura atayım da sen bir gör bakayım. Bir göstereyim sana. Böyle. At kız kafasına şu şeyleri. Şunları. Fırlat fırlat. Hadi uza buradan. Aha. Oo, hareketlere bak. Gel bakayım buraya. Kopar.
I will execute you.
Bak seni de infaz edeceğim diyor. Kopar şu şeyleri. Kolları. Oo. Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Abi ne kadar gıcık bir karaktersin sen ya. Kolektör ya. Böyle fırlat kafasına. Hadi. Aha. Bir şey yap. Aa, hortum alıyor. Çok iyi hareket yalnız ha. Bir dakika. Sevdim bu hareketi. Rastgele bulduk. Uza buradan. Al tekrar şuna. Hadi uza. Kaos çıktı abi.
Be grateful you still breathe.
Tarkatanlar. Fırlat kafasına şu yelpazeyi şunu ya. Aha Shao Kahn gel. Oo. Abi büyük savaş var. Harbi büyük kavga var bu sefer. Bakar mısın? Sarıldı bırakmıyor vallahi. Of. Ne kadar iriler ya. Bak bak bu sefer de o sarılıyor. Aa kıracak belini. Aa kırdı beli vallahi. Kotal. Aa. Aha. Eyvah eyvah eyvah. İzin verme. Oo kır gitti vallahi. Omurilik omurilik her şey gitti. Aa gitti adam. Sinek gibi kırdı vallahi. Oo. Kim fırlattı onu?
Surrender or face the consequences.
Surrender on the brink of victory. You're as feeble-minded as Jerrod.
King Jerrod, the father you murdered and stole me from.
I wanted Jerrod's wife, not his heir.
Oo.
I kept you only to appease your mother.
Aa.
Do not expect mercy this time.
Hadi bakalım. Seni pislik seni Shao Kahn seni.
Fight.
Fight gel bakalım.
Şöyle yeni bir combo buldum bu arada. Ah, bu hareket çok iyi. Sana babamız dedik, bağrımıza bastık sana. Ama sen ne hain çıktın be. Hırsın gözlerini kör etmiş aileni, hiçbir şey görmüyorsun yani. Hiçbir şey gör. Sensin Yusak. Serseri. Yusak diyor bir de. Hadi uza buradan. Aha eyvah. Vallahi vurdu şeyi, Fatal Blow'u. Oo. Yapıştırdı. Kafamıza da vuracak şimdi şeyi. Bam. Yusak ha? Bir de gülüyor, hadi git buradan.
I will execute you.
Herkes I will execute diyor. O da gülüyor. Outworld falan. Herhalde bize şu an attığı buff daha mı az hasar veriyoruz? Evet. Dalga geçmesi yapıyor arkadaşlar. Üzerimizde bir şey var. Daha az hasar veriyoruz galiba. Ya da onun gücünü bufflıyor. Ya da o bize daha fazla hasar veriyor. İkisinden birisi olması lazım. Oo. Ne güzel hareket bu oğlum. Uza buradan. Adeta bir şeyim ya. Bir ninjayım. Bir şeyler açıldı yine.
I'll not inherit your cruelty.
Zalimin miras almayacağım dedi. Aha. Oo, çıkardı vallahi. Oo. Vur kız kafa, al kellesini. Aa, aldı vallahi kelleyi. Millet şok oldu.
She did it.
Of course she did.
Yaptı diyor. Kitana, Prenses Kitana'yı tanıyacaksınız. Vallahi babasına bunu yapan başkasına ne yapar siz düşünün yani.
Do you feel anything?
Aha, bir şey hissediyor musun?
Shao Kahn has crippled me, left me defenseless.
Beni sakat bıraktı.
Not while I am by your side.
You would have me, even with my hardened heart.
Yapma be.
I know your heart. It can change.
Bak görüyor musun? Hemen nasıl eridi bak. Yağ gibi. Sanki o sopaları kafasına vuran geçen bölümde biz değildik gibi. Hemen bak nasıl şey yaptı.
It is over, Kotal Kahn. The throne is secure.
O taht güvende.
Thank you.
Abi büyü müyü yapın bu adamı. Totem motem. Geras düzeltebilir belki. Bir Geras'a göstersek bu adamı.
Baraka, Sheeva, I have not served your peoples well, yet still you aided me.
Üzüldüm şu an.
I will not forget. We don't need charity. We will share in Outworld's rule. That is up to her now.
Bu artık ona bağlanıyor. Aha.
What?
The throne is yours. You have united Outworld.
Oo, Kitana Khan.
Kitana Khan.
Bana Prenses Kitana Khan diyeceksiniz. Hadi bakalım.
She's now officially out of your league.
<laughs> Senin liginden çıktı diyor.
I am humbled, Kotal. From this day on, may all our peoples fight together as one.
Oo. Kitana Khan diyeceksiniz artık. Hadi bakalım. Tahta Kitana çıktı. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu.
The news from Outworld is indeed hopeful, but the location of Kronika's keep remains a mystery. It is beyond the realms and has proven to be beyond my sight.
Do you know of Charon, Raiden?
Charon, of course.
Who is Charon?
Master of the ancient ship of the dead. Sub-Zero and I met him during our time as Revenants.
He travels in the space beyond realms, transporting damned souls to the Netherrealm.
Lanetlenmiş ruhları.
If the keep lies there, Charon may know its location.
Would he help us?
Charon kim oğlum?
It is possible, but I cannot be sure.
I urge you both to investigate.
We will leave immediately.
Locking down Outworld's army is huge. But still, I'd feel better if we had more manpower.
The Shaolin will join us. Liu Kang and Kung Lao travel now to aid the monks' preparations.
Good. I'll be leaving soon to go after Johnny and Sonya.
I'll go too.
We're both going.
Aha.
No. Raiden needs you for an intel op.
We need to get Sonya back.
Undoubtedly. But Kronika's behavior makes it clear that while mighty, she is not all-powerful. Otherwise, why would she attempt to steal Jinsei?
Think maybe she's still building strength?
A distinct probability.
Then what's her next move?
With the Dragon Grotto's Jinsei fountain sealed, there is no greater energy source in Earthrealm than the Well of Souls beneath Shang Tsung's island.
Oh.
Then we better go check it out.
O Shang Tsung şeyine gidiyorlar, adasına gidecek.
I regret that I cannot join you. I must keep vigil for signs of Kronika's further tampering with time.
We all have our duty.
I am told you defeated Shinnok, Cassandra Cage. You will defeat the likes of Kano, but proceed with caution.
Kano'nun ağzını burnunu kırarız.
If either Johnny or Sonya die, you will cease to exist.
Oo.
It will be beyond my power to save you.
Hadi bakalım. Ölme diyor, dikkat et diyor. Ben seni bile kurtaramam dedi abi. 8. bölüm Dövüş Kulübü. Oo, Sonya'yı atmışlar abi. Dövüştürecekler şimdi kızı. Genç Teğmen Sonya. Uyan Sonya. Devam edeceğiz arkadaşlar Mortal Kombat'a 8. bölümdeyiz. Tahtada Kitana geçti. Çok güzel oldu. Bakalım başarılı bir şekilde Johnny ile Sonya'yı kurtarabilecek miyiz? Sub-Zero ile Scorpion da ayrıldı. Hikaye çok hızlı devam ediyor her bölümde olduğu gibi. Seri son hızıyla devam edecek. Her gün bir video atmaya çalışıyorum. Çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse de bir saniyenizi ayırarak videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.